Arkadaşlar, Netflix yapımı Balerin diye bir film izledim. Film nasıldı? Film güzeldi arkadaşlar. Beklediğimden daha güzeldi. Bunu hani öylesine açmıştım filmi. Biraz böyle uzak doğu filmlerini seviyorum. Arada bir açıyorum, izliyorum. E, Film fena değildi. Böyle intikam şeyleri falan var. Öyle şeyler severseniz bazı intikam filmleri güzel olabiliyor. O tarz bir film. Peki filmde sese dair ne var arkadaşlar? Filmde sese dair bir şey yok arkadaşlar. Bir sahnede çok güzel tavan hoparlörleri kullanılıyor. Orayı videonun sonunda bırakacağım. İzlersiniz onu. Onun haricinde hemen hemen hiçbir şey yok. Ee, normal televizyonda, tablette, telefonda izleyebileceğiniz bir film. Ama izleyip keyif alabileceğiniz bir film arkadaşlar. O yüzden e, tavsiye ederim bu filmi. Telegram grubumuzu tekrar hatırlatıyorum. E, burada üye olursanız sevinirim, olmadıysanız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Burada bu tıkı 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 tık seslerini duyuyor musunuz?
Selamlar.
Bunları hep tavandan vermişler. Farklı olmuş.